seksen.
Aynen.
Bu durumda ne oldu? yetmiş bin
yetmiş bin üç oldu.
Yaklaşık dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisinin iki yıllık süreçte mali ve sosyal haklarının belirleneceği yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmelerinde hükümet ve sendikalar arasında zam oranında uzlaşma sağlanamaması üzerine Kamu Görevlileri Hakem Kurulu süreci başladı.
bir zamlı ücret alıyorsun. Ne olur? yetmiş bin T L'yi aşabilir.
Bugün dördüncü kez bir araya gelen kurulda memur ve memur emeklilerinin gözü hakem kurulunun vereceği kararlarda.
Bir bayramdır. Zaten her ay işveren tarafı.
Yetkili sendikalar tarafından hakem kuruluna taşınan konulardan biri de gelir vergisi dilimlerinde iyileştirme yapılması. Bu çerçevede değerlendirmelerde bulunan S G K Başuzmanı İsa Karakaş, yıl içerisinde yapılan asgari ücret ve memur zamlarının ardından gelir vergisinde bir düzenleme yapılmadığını ve konunun kamu görevlileri hakem kurulu tarafından ele alınacağını dile getirdi.
Şimdi gelir vergisi tarifesine baktığımız zaman birinci dilim yetmiş bin T L. Yani geliri yetmiş bin T L'ye kadar olanların maaşından yüzde on beş oranında gelir vergisi kesilmektedir. Elbette ki asgari ücrete kadar olan kısım e, vergi dışında bırakılmaktadır. Şimdi özellikle kazancı biraz yüksek olanlar, yani asgari ücretin üzerinde olanlar birkaç ay geçmesiyle birlikte kazançlarına göre ikinci dilime girmektedirler. İkinci dilime girdikleri takdirde yüzde yirmi oranda kesinti yapılmaktadır. Yani şunu şöyle izah edebiliriz. Ee, kişinin eğer ki geliri yirmi bin T L ise bu durumda ne olacak burada? Ee, yüzde on beşlik kesinti ilk aylarda e, yapılan yüzde on beşlik kesinti üzerinden on beş bin altı yüz elli T L cebine para girmektedir. Ama bu yirmi bin T L'lik ücret alan bir işçi ilerleyen dönemde kümülatif matrah diyoruz. Bunların birikmesiyle birlikte hemen örneğimizdeki işçiye baktığımız zaman Mayıs ayına geldiği zaman on beş bin altı yüz elli T L net ücret alırken bunun birdenbire on dört bin dokuz yüz T L'ye ve on dört bin sekiz yüz T L'ye kadar düştüğünü görmekteyiz. Temmuz ayında asgari ücrete zam yapılmakta, işçi ve memurların maaşı zamlanmaktadır. Ancak gelir vergisi tarifesi yıl içerisinde güncellenmediği için maalesef işçi ve memurların maaşı ceplerine girer girmez ikinci dilime girmekte ve yüzde on beş yerine yüzde yirmi oranda gelir vergisi kesintisine sebebiyet vermektedir. Bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman ücretlilerin vergi yükünün çok fazla olduğu ve dolayısıyla tarifedeki e, esas alınan dilimlerin son derece düşük kaldığı, zira yıl içerisindeki enflasyon göz önünde bulundurulmadığından dolayı tarifenin de sabit olmasıyla birlikte E, asgari ücretin üzerinde maaş alanların çoğunun maaşında azalmalar olmaktadır. Dolayısıyla e, bugünlerde kararını açıklamasını beklediğimiz hakem kurulunun önündeki önemli maddelerden biri de gelir vergisi tarifesinin yüzde on beşte memurlar için sabitlenip sabitlenmeyeceği konusudur. Hakikaten bunun yüzde on beş oranında sabitlenmesi çalışanların eline önemli oranda maaşların artmasına neden olacaktır. Zira çalışanların durumuna göre ve kazançlarına göre kesilen gelir vergisi aylık üç bin, dört bin, beş bin ve daha yüksek oranda fark etmektedir. Dolayısıyla gelir vergisinin yüzde on beşte sabitlenmesi halinde çalışanların maaşı da artmış olacaktır.